İSLAM'da kadın hakları tarih boyunca yanlış anlaşılan ve çarpıtılan konulardan biri olmuştur. Oysa Kur'an ve Peygamber Efendimizin sünneti kadına büyük bir değer vermiştir. İşte İslam'ın kadınlara sunduğu hakları inceleyelim. Kadın, İslam'da sadece bir eş veya anne olarak değil, birey olarak büyük bir değere sahiptir. Kur'an, kadını erkeğin tamamlayıcısı olarak tanımlar ve ona eğitim, mülkiyet, çalışma, miras ve sosyal haklar gibi birçok ayrıcalık tanır. Kur'an'da kadının değeri: "Ey insanlar! Şüphesiz ki biz sizi bir erkek ve bir dişiden yarattık." Hucurat 13. Bu ayet kadın ve erkeğin yaratılışta eşit olduğunu ve üstünlüğün ancak takva ile olacağını vurgular. Kadının eğitim hakkı. Peygamber Efendimiz kadınların eğitim almasını teşvik etmiş ve şöyle buyurmuştur: "İlim öğrenmek kadın ve erkek her Müslümana farzdır." İbn Mace. İslam, kadının bilgi sahibi olmasını, toplumda aktif rol almasını ve kendini geliştirmesini destekler. Kadının ekonomik hakları. İslam, kadına miras hakkı tanımış, kendi kazancını özgürce kullanma hakkı vermiştir. Kadın çalışabilir, ticaret yapabilir ve mal sahibi olabilir. Kadının aile içindeki konumu. Peygamberimiz kadına iyi davranmayı emretmiş ve şöyle buyurmuştur: "Sizin en hayırlınız ailesine en iyi davrananınızdır." Tirmizi. Kadın, aile içinde sevgi ve saygı görmeli, zorla evlendirilmemeli ve hakları korunmalıdır. Kadına yönelik şiddet ve zorbalık yasaktır. Kur'an, kadına zulmetmeyi kesin bir dille yasaklamış ve ona adaletle davranılmasını emretmiştir. "Onlarla iyi geçinin." Nisa 19. İslam, kadına yönelik her türlü baskıyı reddeder ve onun onurunu korur.